Eğitim veriyorum.
Serbest mi şey mi?
Serbest minder.
Minder.
Evet.
Kaç kilo?
55 kilo.
55 kilo. Ben de güreşte yenersin beni şimdi. Zaten 55 kiloyum ama. <laughs>
Ben hayatımda var ya bir kere 55 kilo oldum vekilim. O da kantar geçerken uğramıştır oraya diye düşünüyorum yani.
Sen hiç olduğumu bilmiyorum. Sen denizaltıya sığmadığın için olmuşsundur.
<laughs> Yok. Oradan muhakkak 55'ten geçmiştir diye düşünüyorum yani İbre.
Aha.
<laughs>
Yakından faaliyetlerimizi yapıyoruz.
Yani 55, 56 değil de 55 mi?
Ne yapmışım? Birlik ve beraberliğin önemli anlatarak uyuşturucu olaylarını çözmek
İlla 55 mi olacak?
Bir kere bir olmuşumdur diyorum.
için istişare yapmak, askeriye gençlere eğlenceler düzenlemek, harçlığı göndermek, gençlere ve ailelere uyuşturucu hakkında seminer vermek, maneviyatlarını güçlendirmek için dini eğitim vermek,
Düşüncem öyle yani.
Evet, benim benim
kültürel faaliyetleri durdurmak, yakınını kaybeden gençlere cenaze işleminde yardımcı olmak, uyuşturucu bağımlısı gençlerin tedavi görmesini sağlamak, AMATEM'e götürmek.
Dünya Türk Derneğimizin güreşçileri spor eğitim verirken
Bu devam ediyor mu eğitimler yoksa?
tabii devam ediyor.
O çocuklar ne yapacaklar? O insanlar nerede çalışacaklar?
Her köye üniversite yapıyorsun. Nereden mezun olup nereye gidecek?
Nereye gidecek? Yani üniversite yaptık diye övünüyorsun, liseyi üniversiteye çeviriyorsun. Ama üniversiteli iş talep ettiğinde ben her üniversiteliye iş bulmak zorunda mıyım diyor. Sen o zaman bu işlere talip olmayacaksın. Başbakanlığa, Cumhurbaşkanlığına, değil mi? Devlet yönetimine talip olmayacaksın. Gölcük Belediye Başkanı. Ben Gölcük'te her çöpü toplamak zorunda mıyım diyebilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
İşte vardı evet.
Ya da ben her yolu yapmak zorunda mıyım diyebilir mi? Ya da kaldırım yapmak zorunda mıyım diyebilir mi? Senin asil görevin o. Bir hükümetin, A hükümeti, B hükümeti, adı ne olursa olsun. Nedir görevi? Bir, insanların eğitimini sağlamak. İki, sağlığını garanti altına almak. Sağlıklı bir yaşam sürmelerini sağlamak. Üç, onların iş maaşlarını kolay ulaşabilir olmasını sağlamak. Yani herkesin işinin olması sağlamak. Bütün hükümetlerin A parti, B parti, sağdan soldan hiç önemli değil. Olması gereken, yapması gereken doğal işler. Bunu yapıyor diye bir hükümet başarılı olmaz. Bunu yapmıyorsa başarısızdır. Doğru. Ama yaptığı için görevini başarılı olmaz. Onun zaten zorunlu işidir. Ben belediye başkanları için şunu söyleyeyim. Belediye başkanları çöp topluyor diye başarılı olmaz belediye başkanı. Ama bir belediyede kendi kentinde, kendi döneminde 100 tane sporcu varken onu alıp 1000 tane yapabiliyorsa kendi sağladığı imkanlarla başarılı belediye başkanıdır. Bir kentte hiç sinema yoksa ve o kentte 2 tane 3 tane gençlerin gidebileceği ahlaklı bir sinema, o şekilde gösteri yapan bir sinema sağlamışsa ya da tiyatro sağlamışsa ya da spor merkezi sağlamışsa bana göre başarılı belediye başkanıdır. İsterse kaldırım yapmasın. Ha, yapmak zaten kendi görevi de yapmasa bile en azından dediğin gibi işte bak, onun yapmadığı işi siz yapmaya çalışıyorsunuz.
Onun yapmadığı işi, bu sadece Gölcük'le ilgili söylemiyorum. Tüm Türkiye'yle ilgili bizim belediyelerimizin de olduğu dahil ederek sadece burada muhalefet biz AKP belediyesi var diye söylemiyorum. Bir belediye başkanını tanımlıyorum. Sefa Sirmen niye Sefa Sirmen oldu? Sefa Sirmen İzmit'teki çöpleri topladığı için olmadı ki. Sefa Sirmen Türkiye'de bir ilki yaptı. Buz pateni yaptı. Buz olimpiyat buz takımı milli takımda yarışan çocukların %90'ı İzmitli şu anda. Şu anda bile kullanılmıyor, bilmem ne olmuyor. Atıl duruma düşmesine rağmen şu anda bile milli takımın %90'ını İzmitli çocuklar oluşturuyor. Sefa Sirmen niye oldu? Belediyelerde olmayan bir baraj yaptı. Niye oldu? Belediyelerde olmayan bir çöp daylaşı yaptı.
Güzel.
Yani nedir? Ama kendi vazifesi olmayan, aslında kendi görev tanımına girmeyen işleri yaptı. Yani insanlık yok.
Türkiye'de emsali yok herhalde, değil mi? Baraj yapan bir belediye.
Yok. Yok. Şimdi yani bunu ben Sefa Sirmen'i övmek için söylemiyorum. Niye başarılı oldu? Herkes takdir ediyor değil mi? Sefa Sirmen bak isim yaptı, marka oldu. Sadece Kocaeli değil Türkiye biliyor. İşte bunlar için oldu. Ha, ve sadece çöpü toplasaydı. Sadece kaldırım yapsaydı. Ya da ne başka?
Avrupa ödülümüz de var Sayın Vekilim o dönemde.
Tabii Avrupa kentiydi.
Avrupa ödülü. Çevre.
Yani ne derler? Başka ne var belediye temel işlerinde? Ya imar planı yapsaydı kimse adını anmazdı. Yani Antep'e gittiğinde, Urfa'ya gittiğinde Sefa Sirmen'i sormazlardı. Ve işte mesela Hakan Şükür, ben Pakistan'daydım. Adam iki tane şey tanıyor. Pakistan'da vatandaş. Türklere birader diyor.
Hmm.
Atatürk'ü soruyor, Hakan Şükür'ü soruyor. Bak şimdi Atatürk'ün ülkesinden geldiniz diyor.
Yapma ya.
Bir de Hakan Şükür diyor.
Spor.
Ya ben Galatasaraylıyım, hoşuma gidiyor da <laughs> yani niçin?
Mesele değil. Evet.
Sporda bir mesafe kat etti. Dünya Kupası'na katıldı, bir başarı yakaladı ve
Kocaeli Spor'u taşıdı vekilim. Kocaeli Spor taşıdı.
marka oldu. Yani niye marka oldu? İlk defa Dünya Kupası'nda 3. oldu değil mi? A partisine ver dediği zaman demez zaten, böyle bir ahlak yok ortada. Veya bana gelirse B partisine kimse demez. Bu mensup olduğum partiye herkes oy vereceğimi bilir. Ama vatandaş siyasi tercihlerini değiştirebilir. Çünkü profesyonel siyaset yapmıyor. Ne yapacak vatandaş sandığa giderken? Sorgulayacak. Sen genç kardeşim bir spor kulübünün, gençlik kulübünün başkanı. Bu iktidar döneminde Gölcük'e bakacak. Gölcük'te gençlerin spor aktiviteleri yapabilmeleri için imkanlar yaratılmış mı? Gölcük'te gençler iş sahibi olabiliyor mu? Gölcük'te gençler sabah evden çıkıp babasının parasıyla sigara almayıp da bir işe gidebiliyor mu? Kahvelerde vakit geçirmiyor mu? Bütün bunlara bakacak. Bu dönemde diyecek, bu başkanda biz bunların hepsini hallettik. %70, %80'lerde başarıyı yakaladık. Bu dediğimiz maddelerde bunlar hak ediyor tekrar seçilmeyi diyecek, oyunu verecek. Ama bunların hiçbiri olmuyorsa ne yapacak? Siyasi tercihini değiştirecek. Bir başkası gelecek. Ben her yerde örnek veriyorum. Bize yıllarca televizyonun günah olduğunu yutturdular bu ülkede.
Televizyon günahtı ama aynı evde günah diye vatandaş Amerikalıların buzdolabını kullanıyordu. Değil mi? Amerika'nın ütüsünü kullanıyordu. Şimdi herkes yaşamı kolaylaştıran her şeyi onu kullanıyoruz. Televizyonu, telefonu, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, ne diyorlar meyve sıkma şeylerine, mikseri, şu su, bu su.
Mikser, blender.
Hep onları kullanıyoruz ve gavur diyoruz bu insanlara biz. Ama bir şeyi yapamıyor bu insanlar. İki dönemden fazla kendilerine başkan seçmeyi beceremiyorlar. Amerika'da siz hiç duydunuz mu iki dönemden fazla başkanlık yapan?
Yasak.
Ne vatandaş istiyor, ne de seçilen vatandaş istiyor. Ne seçen istiyor, ne seçilen istiyor. Onun için büyük ülke.